Ultra lüks her şey dahil otel önerisiyle geldim. Regnum Carya son tatilimizde buradaydık. Size de buradan kısaca bahsetmek istiyorum. Önce bir oda turuyla başlayalım. Otelin genelini ben çok sevdim. Burası standart oda. Biz standart odada kaldık. Aynı zamanda otelde çok fazla sayıda özel villa var. Villalarda da kalabiliyorsunuz. Giyinme odası ve banyosu bu şekildeydi. Giyinme odasında bize bırakılmış bir hediye vardı. Plaj çantası. Bence güzel düşünülmüş. Balkonu ve oda büyüklüğü yeterliydi. Yatakları çok büyüktü. Aynı zamanda mini barı da çok doluydu ve her gün ücretsiz dolduruyorlardı. Şimdi bir sahile gidelim istiyorum. Önce havuzlara bakalım. Burası ana havuz. Ana havuzu çok büyük ve çok fazla sayıda havuzu var. Burası çocuk aquapark kısmı. Aynı zamanda da yetişkin aquapark kısmı da var. Kocaman bir dalga havuzu var. Belli saatlerde açılıyor. Bir nehri var. Burada kano yapabiliyorsunuz. Otelin içerisinde mini bir çiftlik var. Ali Baba'nın çiftliği. Burada balıklar, keçiler, domuzlar, tavuklar ve midilliler var. Çok fazla hayvan vardı ve Derin çok sevdi burayı. Denize bakalım istiyorum bir de. Burada iki tane sahil var. Bir Alya Beach burası. Farklı oda tiplerinin kullandığı bir beach. Aynı zamanda bir de genel beach var. Alya Beach'in tasarımı bu şekilde, çok güzel bir iskelesi var. İskelede özel locaları var. Hatta locaların içinde jacuzzileri bile var. Bence çok güzel konsept. Genel plajda bu şekilde beyaz kumlu ve şezlongları çok rahattı. Onun da ayrı bir iskelesi vardı. Denizin girişi kumluydu ve iskelesi de bu şekildeydi. Aynı zamanda plajdaki tuvaletler klimalıydı ve tertemizdi. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Açık büfeye bakalım. Burada ayrı bir peynir odası ve şarküteri odası var. Koskocaman. Onun dışında da gerçekten yemekleri çok lezzetli ve çok çeşitliydi. Özellikle tatlıları, biz çok memnun kaldık. Alakartları da hem ücretli hem ücretsiz vardı. Biz birkaç tanesini denedik. Burası çocuklar için ayrılmış açık büfenin çocuk kısmı. Burada çocuklar için her şeyi bulabilirsiniz. Aynı zamanda iki tane fırını var. Sürekli açık akşama kadar. Sabahtan akşama kadar buradan tatlı yiyebiliyorsunuz. Bir de Kids Club'a bakalım istiyorum. Kids Club bir anaokulu büyüklüğündeydi neredeyse. İçerisinde Lego odasından tutun aklınıza gelebilecek her şey vardı. Kendi açık büfesi vardı. Çocuklar burada oynarken yemek yiyebilsinler diye aktiviteleri çok güzel planlanmıştı ve biz bir sürü aktivitesine katıldık. Burada Kids Fest'i görüyorsunuz. Bir de gecesine bakalım. Hem çocuklar için hem de yetişkinler için hazırlanmış çok güzel etkinlikleri vardı. Biz genel olarak otelin her şeyinden çok memnun kaldık ve seneye de aynı otele gitmeyi düşünüyorum.